Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Xiaomi Redmi 12 Pro 5G ikinci sim kartı nasıl takılıyor onu sizlere paylaşacağım. Bu modele hafıza kartı takılmıyor fakat iki sim kartı aynı anda takabilirsiniz. Şu anda sim 1 takılı. Şurada gördüğünüz gibi bant şeklinde operatör ismi geçmekte. Evet, şimdi biz bunu ikinci sim kartı takacağız. İkinci sim kartı nasıl takılıyor onu sizlerle paylaşacağım. Sim kartı takmak için evvela kendi sim kartının iğnesi kullanmamız gerekiyor. Kendi iğnesi ucu sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi olmadığı zaman geçici olarak ne yapabilirim diyorsanız normal iğne, dikiş iğnesi ya da topla iğne ile açabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Fakat ucu sivri olduğu için sivri ucundan biraz kestirip sürekli değil geçici olarak kullanabilirsiniz. Sivri ucunda kestirmezsem, bu şekilde kullanırsam nasıl olur? Zarar verir miyim? Sivri ucuna açmaya çalışırsanız tabii ki zarar verirsiniz. Hemen deneyelim. Şöyle sivri ucuna açmaya çalışalım. Şöyle yuva takıyoruz ya. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman ucu sivri ya. Bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı olur. Ekran, sim yatağa zarar görür. Bir de şurada bir giriş daha var. Mikrofon çıkışı aynı zamanda. Yanlışlıkla bazen şu girişe değil şuna sokuyorlar. Mikrofon zarar görüyor. Bilginiz olsun. Sağdaki çıkış değil, soldaki çıkış. Sim kart aparatının içindeki girişe iğneyi sokuyoruz. Bilginiz olsun. Evet, şimdi kendi iğnesiyle açalım. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Bastırdığınız zaman atıyor zaten şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Evet, sim 1 çip yeri ekrana bakacak şekilde takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Vodafone bir sim kartı sim 1. Hemen ikinci sim kartımız şöyle zaten tepside yeri mevcut. Kesik tarafı kesik yere gelecek şekilde takıyoruz. Şöyle her iki sim kartı aynı anda takabiliyorsunuz. Evet, bir önemli husus daha söylüyorum. Şuradaki girişi ile hemen şurada bir delik var. Birbirine bakacak şekilde takıyoruz. Sim 1 her zaman çip yeri ekrana bakacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Ona dikkat ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bu delikler birbirine bakacak şekilde takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi her iki sim kartı da aynı anda taktık. Şurada şebekeleri de geldi gördüğünüz gibi. Batarya simgesinin hemen arkasında Wi-Fi var. Wi-Fi'nin hemen arkasında birinci sim ve ikinci